Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bursa'nın doğu istikametinde başlamış olduğumuz köy ve mahalle gezilerimize devam ediyoruz. Bugünkü rotamız Ahmetbey ve Aksungur köyleri veya yeni statüleriyle mahalleleri. Bu yolculukta hem köylerin sessiz sokaklarını hem de Anadolu'nun içten yaşamını birlikte görmeye çalışacağız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda yeni gezi önerilerinizi yazmayı unutmayın. Başlamış olduğumuz yolculuğumuza şimdi devam edelim. Önceki videomuzda gezmiş olduğumuz Armutköy'den ayrıldık ve Ahmetbey istikametinde yolumuza devam ediyoruz. Bu yol yeşillikler içerisinde devam eden harika bir yolculuk sunuyor bizlere. Yolun her iki tarafı da meyve ağaçlarıyla dolu ve manzara muhteşem. Bursa'nın en verimli topraklarının büyük kısmı bu ovada yer alıyor. İlkbahar ve yaz aylarında buralardan geçerken çok daha güzel görüntülerin olacağı hemen anlaşılıyor. Armutköy'den kısa bir yolculukla Ahmetbey'e ulaşıyoruz. Burası Bursa'nın en sakin ve en doğal köylerinden biri.
Köyün içinde dolaşırken eski taş evleri, dar sokakları ve köy kahvesinin önündeki samimi sohbetleri görmek mümkün. Köy, tek katlı ve iki katlı evlerden oluşan bir yerleşim yeri. Hem geleneksel köy evleri hem daha modern mimariyle yapılmış betonarme evler bir arada bulunuyor burada. Ahmetbey, küçük ama köy ruhunu hala koruyan bir yer. Burada zaman yavaş akıyor. Köyün bahçelerini hızlıca dolaşıyoruz. Her taraf meyve ağaçlarıyla dolu, oldukça güzel bir ortam var burada.
Köy halkı geçimini tarımdan ve özellikle meyvecilikten sağlıyor. Buraya gelenler günlük hayatın sade ama huzurlu halini hemen idrak edebilirler. Köyün içinde bir cami var. Ahmetbey köyündeki bu kısa gezimizden sonra buradan ayrılıyoruz. Şimdi istikametimiz Aksungur köyü. İki köy arası yol oldukça kısa, yaklaşık 2 kilometre kadar. Ahmetbey'den ayrıldıktan sonra kısa bir yolculukla Aksungur mahallesine geliyoruz.
Aksungur, doğası ve geleneksel yaşamıyla dikkat çekiyor. Burası da küçük ama sakin, güzel bir köy. Köy meydanında ve caminin yanında bulunan çay ocağına uğruyoruz. Orada oturan köylülerle kısa bir selamlaşma yapıyor, çayımızı içerek biraz dinleniyoruz. Daha sonra sokak aralarında kısa bir tur atarak genel olarak bir izlenim elde etmeye çalışıyoruz. Burası tam anlamıyla yaşanmışlıklarla dolu bir Anadolu köyü. Aksungur'da Köyümüzde Şenlik Var projesi kapsamında yapılan şenlikler köyün sosyal hayatına canlılık katıyor. Geleneklerin de yaşatıldığı ve köy halkının bir araya gelip eğlenerek yorgunluklarını attıkları bu etkinlikler köy kültürünün korunmasına katkıda bulunuyor. Aksungur mahallesindeki bu kısa gezintimiz de burada sona eriyor. Şimdi arabamıza biniyoruz ve yeni rotamıza doğru yola koyuluyoruz.
Bu rotamızdaki yerleşim yerinin görüntülerini de daha sonraki videomuzda paylaşacağız. Bugün Ahmetbey ve Aksungur mahallelerini gezerek buraların doğallığını ve sakin yaşamını yerinde gördük. Bu tür geziler aynı zamanda Bursa'nın genel yaşamını ve köy kültürünü göz önüne seriyor. Sizler daha başka hangi mahalleleri, köyleri ve farklı yerleri görmek istersiniz? Yorumlarda yazın. Belki bir sonraki videoda birlikte orada oluruz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki gezide ve videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.